Efendim Doğru Tercih başlıyor. Hoş geldiniz. Gününüz güzel geçsin, mutlu geçsin. Ülkemiz için güzel bir gün olsun. Ata yurdumuza gideceğiz şimdi. Ana yurdumuz, ata yurdumuz. Orta Asya'ya gideceğiz. Kırgızistan, başkenti Bişkek'e gideceğiz. Ee, bağlantımızda e, Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitemizin çok değerli rektörü Profesör Doktor Sayın Sebahattin Balcı hocamız bizlerle birlikte. Değerli hocam, şeref verdiniz. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum Sadık Bey. Biz de size ata topraklarımızdan, kardeş ülke Kırgızistan'dan gönül dolusu selamlar gönderiyoruz. Covid on dokuz pandemisi sebebiyle yaşamakta olduğumuz şu zor günlerin en kısa zamanda bitmesini ve Yüce Allah'ın tekrardan dünyamızı bu illetten kurtararak normallerimizde yaşamayı nasip etmesini niyaz ediyorum. Türkiye'mizin ve Kırgızistan'ımızın, Türk dünyasının bu illetten en az etkilenerek normale dönmesini şahsım ve camiamız adına gönülden temenni ediyorum.
İnşallah. İnşallah. İnşallah hocam. Şimdi e, bu temennilerinize tabii ki katılıyoruz. İnşallah e, isteğiniz, e, isteğimiz gibi gerçekleşir. Şimdi e, Z kuşağı, e, bulunduğumuz kuşak artık Z kuşağı. Tabii ki Z kuşağının beklentileri çok farklı. Üniversitelerin de bu beklentileri karşılaması gerekiyor. E, Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitesi için Z kuşağına ne kadar hazırlıklıyız? Ne dersiniz?
Öncelikle çok teşekkür ediyorum bu sorunuz için. Ancak şunu söylemek istiyorum başlangıçta. Kırgızistan'ımız gerçekten çok güvenli bir ülke. İsviçre'den de daha güzel bir ülkedir. Dağları, ovaları, nehirleri, Kutlu Isık Gölü, Tanrı Dağları, yaylaları, çayırları, çimenleri ve gerçekten gönlü sevgi dolu ata topraklarında kardeşleriyle her hayatın her anını paylaşmayı gönülden isteyen bir Kırgız kardeşlerimiz var, Kırgız topluluğu var Kırgızistan'da. Bunun yanında Manas Üniversitesi çok huzurlu bir üniversite. Biz Manas Üniversitesi'nin hayat için sloganını huzur iklimi dedik. Dolayısıyla Manas Üniversitesi'ne gelenler huzuru doya doya yaşayacaklardır. Tabii ki Z kuşağı dediğimiz zaman da Z kuşağı şüphesiz e, teknolojiyi çok yakından takip eden ve aynı zamanda sosyal ortamları tercih edip sosyal ortamlarda da öğrenmeyi sürdüren bir kuşak. Manas Üniversitesi bu noktadan bakıldığı zaman bir Z kuşağı üniversitesidir. Evet, Manas Üniversitesi şu anda ileri teknolojinin bütün bileşenlerini hayatının bütün boyutlarına uygulamış ve başarıyla da bunu sürdürmekte olan bir üniversite.
Oluşturduğu sosyal ortamlarda da gençlerin ve bütün camianın toplumla bütünleşerek bir araya gelip hem hayatı yaşayıp hem aynı zamanda da öğrenmeyi sürdürdükleri bir üniversitedir. O bakımdan baktığımız zaman Manas Üniversitesi Z Kuşağı Üniversitesi'nin tereddütsüz örneklerinden birisidir ve Z kuşağı gençliğinin hiç çekinmeden tercih edecekleri bir üniversitedir. Huzur içerisinde, mutluluk içerisinde kendi geleceğini oluşturmak için çalışan sevgili evlatlarımıza her türlü imkanı hazırlamış bulunuyoruz. Öncelikle şunu söylemek isterim ki Manas Üniversitemiz Orta Asya'nın en gelişmiş kampüs üniversitelerinden belki de en başta olanıdır. Üniversitemiz yirmi dört saat yaşayan bir canlı organizma ve hayat için lazım olan bütün imkanları sunmaktadır. Sevgili gençler Manas Üniversitesi'ni tercih ettikleri takdirde onların bir barınma sorunu asla olmayacaktır. Doğrudan kendilerine öğrenci evlerimizde yerlerini hazır ettiğimizi söyleyebilirim.
Bir de değerli rektörüm şunu vurgulamakta yarar var. Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitesi bir devlet üniversitesi. Öyle değil mi?
Elbette Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitesi iki kardeş Türk Cumhuriyeti'nin, yani Türkiye Cumhuriyeti ile Kırgız Cumhuriyeti'nin birlikte kurdukları uluslararası statüde bir devlet üniversitesidir. Bu haliyle de dünyada çok az örneklerden birisini oluşturmaktadır. Ve gelmiş olduğu yirmi beşinci yılında sağlamış olduğu başarıyla da, da bu anlamda gerçek bir örnek üniversite durumundadır. Manas Üniversitesi her iki ülkenin tanıdığı ve diplomalarının doğrudan işleme alındığı, iş gördüğü bir üniversitedir. Biz iki diploma veriyoruz. Birisi Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin doğrudan tanıdığı bir diploma, diğeri de Kırgız Devleti'nin doğrudan tanıdığı diploma.
İki, evet.
Bu iki diplomayla aslında gençler, diyelim ki Batı tarafında, Batı ülkelerinde Türkiye Cumhuriyeti tanıdığı diplomayla tereddütsüz her yerde iş bulabiliyorlar. Kırgız Devlet diploması ile ise eski Sovyet coğrafyasının tamamında iş bulabiliyorlar. Bunun anlamı dünyanın her yerinde bu gençler iş bulabiliyorlar.
İki diploma, iki diploma veriyoruz ama e, aynı zamanda uluslararası bir diploma veriyoruz.
Veya kendi işini bulabiliyor. Evet. Ve gençlerimiz bunun çok güzel sonuçlarını gösterdiler. Sadık Bey, şu anda gençlerimiz dünyanın beş kıtasındaki, yaşanabilir beş kıta var zaten dünyada şu anda ve kırk üç ülkesinde istihdam edilmektedirler. Bizim gençlerimiz şu an itibariyle söyleyelim, biz gençlerle birebir internet ortamında mezunlarımızla bağlantılarımızı sürdürüyoruz ve gençlerin şu andaki durumunu an beyan takip edebiliyoruz. yüzde altmıştan fazla gencimizle doğrudan kurmuş olduğumuz internet ağı ortamında haberleşiyoruz ve yardımlaşıyoruz.
Esasında bu internet ortamı, e, internet bağlantısı değil, sosyal network esasında.
Elbette zaten o e, internet ortamıyla oluşan şey sosyal network'tür, sosyal ağ sistemidir. Bütün e, bağlantılarını geliştirmekteler. Kendileriyle olan e, ilişkilerini, irtibatlarını mezunlar seviyesinde de sürdürerek çeşitli fırsatları ve imkanları paylaşmaktadırlar. Biz bunları diyoruz.
Şimdi e, konuşmanın başında bu pandemi sürecinden söz etmiştiniz ama e, bir, bir takım olumsuzlukları yanında bize öğrettiği olumlu taraflar da var. Bu dijital eğitimin, online eğitimin, uzaktan öğretimin önemine dikkat çekti ve buna hazırlanmamızı sağladı, öyle değil mi?
Şüphesiz Manas Üniversitesi geçen sene de sizinle konuştuğumuzda hatırlarsanız Manas Üniversitesi bir dijital dönüşüm e, projesini gerçekleştiriyor ve yakın zamanda dijital üniversite olma kimliğini elde edecek demiştik. Evet, pandemi süresine Mart ayının ikinci yarısında e, karşı karşıya kalarak e, mücadeleye başladığımızda Manas Üniversitemiz bir hafta içerisinde çok kısa bir sürede bu dijital dönüşüm altyapısının gücüyle yetişmiş teknik elemanlarının katkısıyla, iyi yetişmiş tecrübe sahibi akademisyenlerinin desteğiyle uzaktan eğitime süratle geçmiş ve hiçbir kayba uğramadan bütün derslerini canlı online yapmış. Aynı zamanda e, asenkron ders destekleme sistemlerinde kullanarak gençlerimizi mümkün olan en iyi şekilde eğitmeye devam etmiştir. Yapmış olduğumuz anketlerden de şunu gördük. Gençlerimiz uzaktan eğitimde yapmış olduğumuz bütün bu çalışmaları yüzde doksan beş oranında başarılı bulduklarını ifade etmişlerdir. Bu çerçevede bu sene mezun olacak olan gençler hiçbir kayba uğramadan mezun oldular. Üst sınıflara geç, geçmeyi hak edenler de üst sınıflara geçtiler. Şüphesiz yüz yüze eğitimin yeri başkadır. Elbette ki o tercih edilecek bir eğitim sistemidir. Ancak işte bu anormal durumlarda anormallerin normallerini yapma noktasında Manas Üniversitesi çok güçlü bir altyapıya sahip olduğu için ve çok güçlü teknik destekleri ve elemanları bulunduğu için zorlanmadan süreci yaşadı ve gelecek seneye de bütün imkanlarıyla hazırdır. Sadece biz eğitim öğretim anlamında bunu demiyoruz. Biz aynı zamanda uzaktan kamu hizmetleri ve uzaktan kamu yönetimi sistemlerimizi de bu uzaktan eğitim teknik ve teknolojilerini, metotlarını kullanarak çok başarılı bir şekilde yaptık. Diyebilirim ki yüz yüze eğitim olarak ve yüz yüze faaliyet olarak iki bin on dokuz iki bin yirmi yılında neleri yapmamız gerektiği daha evvelden planlanmıştı.
Program hedeflerine uygun olarak tamamını gerçekleştirdik. Sadece yan yana gelip birbirimize dokunamadık.
Evet.
Üç boyutlu uzayda bir arada olamamışsak bile iki boyutlu uzayda her zaman beraber olduk. Hatta bunun çok iyi fırsatlarını ve imkanlarını kullanarak çoklu ortamlarda yüzlerce kişiyle yan yana gelmek, akıl e, efendim e, paylaşımı, beyin fırtınası, fikirleri e, efendim desteklemek, aynı zamanda işleri birlikte yapmak gibi koordinasyon, işbirliği gibi pek çok şeyi daha iyi yapabilme imkanını da bulduk. Çünkü zamandan da bir anlamda esnedik, mekandan da esnedik, hatta insandan da esnedik. Yani esneklik ilkesini zamanda, mekanda ve insanda gerçekleştirerek çok daha güçlü bir e, faaliyet dönemi yaşadık. Şüphesiz yüz yüze olmak ve yan yana gelmek, elbette ki bizler insanız, sosyal varlığız, en başta tercih ettiğimiz şeydir.
En büyük temennimizdir. Evet. Peki değerli, değerli rektörüm, e, şunu da sormak istiyorum.
Ancak
Şimdi e, Z kuşağının beklentileri farklı dedik ve seçenekler de oldukça fazla. Yani Türkiye'de iki yüz yedi tane üniversite var. Kılavuzda yer alan diğer ülkelerdeki üniversiteler de var. Peki ben öğrenci olarak soruyorum yahut da bir ebeveyn, veli olarak soruyorum. Niye Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitesi'ni tercih etmeliyim? Ben oraya geldiğim zaman sosyal yaşantı da dahil olmak üzere, olayın ekonomik boyutu da dahil olmak üzere, e, akademik e, boyutu da dahil olmak üzere benim ne gibi artılarım olacaktır? Üniversitemiz bana neler sağlayacaktır?
çok teşekkür ediyorum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Manas Üniversitemiz gelen, gelecek olan gençlerin göz yurduna gelmelerini bir anlamda sağlamış olacaktır. Burası yurt dışına çıkılan ama <clears throat> yabancı olmayan bir ülkedir. Yurt dışı tecrübesini gençler kazanacak ama yabancı olmayan bir ülkede. Kendilerini yabancı görmeyen, ötelemeyen, ötekileştirmeyen bir ülkede bunu kazanacaktırlar. İkincisi, yurt dışına çıkan bu gençler öncelikle Türkiye'de çok da kolay öğrenilemeyen Rusça gibi, Çince gibi bugünkü dünyanın ve bundan sonraki dünyanın çok ihtiyaç duyduğu iki dili pratik yaparak öğrenme imkanına kavuşacaktırlar. Yine Türkiye'den gelecek olan sevgili evlatlarımız özellikle Sovyet dönemi birikiminden de yararlanarak Manas Üniversitemizde sentez haline getirilen Doğu-Batı tecrübesinin birleştiği bir yerde kendilerini farklılaştırma imkanını bulacaklardır. Türkiye'de evet iki bin iki yüz sekiz üniversitede aynılaşmak gibi bir durumla karşılaşmak yerine Manas Üniversitesi'nde farklılaşmak imkanları olacaktır gençlerin. Bu da onların her anlamda ve her alanda önceden tercih edilmelerine imkan sağlayacaktır. Manas Üniversitesi'nde on dört ülkeden gençler var.
Bu gençlerle tanışarak aslında o biraz evvel söylemiş olduğunuz sosyal network'ü kurma imkanına sahip olacak gençlerimiz. Burada öyle dostluklar kuracaklar ki bu dostluklar ömür boyu sürecek. Aynı zamanda da çocuklarına belki miras bırakılacak. İşte bu imkanlarla Manas Üniversitesi gençliği elbette ki farklı olacaklardır. Tabii ki bunun yanında çok nitelikli bir akademik kadromuz var. Altı ülkeden gerçekten sahasında çok uzman. Türkiye'den de yine e, Türkiye'nin kırktan fazla üniversitesinden seçme ve aynı zamanda kendi kadromuzda seçerek almış olduğumuz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı hocalarımız da var. Bunların sayısı iki yüz civarında. Dolayısıyla gençler geldikleri zaman aynı zamanda Türkiye iklimini de burada yaşamaya da devam edeceklerdir. Yani bir yabancı ortama girmek gibi bir durumda karşı karşıya kalmayacaktır. Ama Kırgızistan'ın çok seçkin bir öğretim kadrosu yine Manas Üniversitesi'ndedir. Komşu ülkelerden, kardeş ülkelerden seçkin hocalar kendilerini beklemektedirler. Bizde sadece öğretmek değil, birlikte yaşayarak öğrenmek vardır. Gençlerimiz aynı zamanda bizimle beraber bir hayatı paylaşarak hem biz hem onlar öğrenmeye devam ediyoruz.
Çok güzel.
Evet, Z kuşağını biz anlamak ve öğrenerek onların gelecek oluşturmasına elimizden gelen katkıları sağlarken biz de aslında geçmişte kalmadan geleceğin nesilleriyle beraber hayatı paylaşmak, işimizi yapmak için bu gençliğin tecrübesine, bu gençliğin arzularına ve taleplerine ve beklentilerine en erken zamanda vakıf olmak ve beraber hayatı paylaşmak bizim temel ilkemizdir.
Doğru.
Tabii ki sevgili evlatlarımız burada mesleki gelişmenin yanı sıra kişisel gelişmelerin içinde her türlü imkana sahiptirler. Öğrenci konseyimiz, kulüplerimiz özellikle gençleri merak ettikleri alanda özgüvenlerini geliştirecek şekilde ileriye götürmek ve farklılaştırmak imkanlarını da sunmaktadır. Bu noktadan bakarsak staj imkanları gençlerimize çok fazla sunulmakta. Kendilerini işte bu farklılaşma noktasında stajlardan çok yararlanmaktadır.
Evet, çok teşekkür ediyoruz değerli hocam. Süremizin sonuna geldik. Dolayısıyla öğrencilere yani ekonomik bakımdan da çok büyük bir avantaj sağlayan, doğal güzellikleri, huzuru, sakinliği, akademik yeterliliği açısından çok büyük avantaj sağlayan Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitesi'ni öğrencilerimize tavsiye ediyoruz.
Türkiye'deki imkanların biri kadar
E, tabii ki ata yurdumuzda hem Çince, hem Rusça, hem İngilizce e, ve ekonomik boyuttan da devlet üniversitesi olmasından dolayı kitapların dahi ücretsiz olarak verildiği bir üniversite olmasından dolayı çok büyük bir avantajı e, beraberinde getirecektir. Çift diploma ve uluslararası bir diploma vermesi de çok büyük bir ayrıcalık olarak karşımıza çıkıyor. Evet, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Tekrar birlikte olmak ümidiyle esen kalın efendim.